Değerli kardeşlerim, gerçek mümin kendi nefsine sevdiğini, istediğini diğer mümin kardeşine de isteyendir. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurur. La yuhibbu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kendi nefsine istediğini, arzu ettiğini diğer mümin kardeşi için de istemedikçe iman etmiş sayılmaz. E şimdi bakıyoruz İslam aleminde Müslüman Müslümana çok zulmediyor. Hakaret ediyor, dilini yasaklıyor, kültürünü yasaklıyor, malına mülküne el koyuyor. Yeraltı yerüstü zenginlik kaynaklarını alıp kendileri yiyor, başkasına vermiyorlar. Diğer mümin kardeşleriyle paylaşmıyorlar. Kendisine değil de mümin kardeşlerine zulüm yapıyor. E bu iman, iman bunu gerektirmiyor ki. İman ne gerektiriyor? Kendi nefsine neyi istiyorsan, neyi seviyorsan onu mümin kardeşlerine de isteyeceksin, seveceksin. Kendi nefsine yapılmasını istemediğin hiçbir şeyi diğer Müslüman kardeşlerine de yapmayacaksın. İşte o zaman sen iman etmiş sayılırsın. Yoksa sadece ağzınla ben iman ettim, ondan sonra ne yaparsam yapayım ben müminim demekle olmuyor bu işler. İman ettiysen imanın gereğini yerine getirmen gerekir.